Evet, rüya sırasında benlik, ben algımız ya da benlik hissi nasıl olur? Bu aslında ilginç bir sorudur ve esasında bu Inception filminin de arka planını oluşturur. Yani rüyada kendimiz, rüya gördüğümüzün aşama aşama, level, seviye seviye onların farkında olma durumu, hatta rüya içinde yeni bir rüya görme ya da rüyayı başlatma şeklinde bir kendimize öz farkındalığımız, benlik algımız oluşur mu? Tabii rüya normalde nedir? Daha doğrusu uyku hali, uyanıklığın olmadığı, değil mi? Aynı zamanda farkındalığın da olmadığı bir durumdur uyku hali. Dışsal uyaranları fark etmezsiniz. Akıp gider etrafta siz uyurken olaylar. Aynı zamanda da uyanık değilsinizdir, uyuyorsunuzdur. Dolayısıyla aslında şöyle bir durum olabilir mi? Yani uyuyorsunuzdur ama rüya içeriğine farkındasınızdır ya da rüya içeriğine ya da benliğinize, ben olduğunuzun konusunda bir farkındalığınız vardır. Tabii bu uykunun aşamalarına göre değişebiliyor uyku sırasında benlik algısı. Özellikle uykunun REM dönemi dediğimiz dönemde hızlı göz hareketleri olan ve rüyaların %80-90'ının görüldüğü dönemde benlik algısı vardır ama benlik algısı daha çok saldırgandır. Inception'daki o saldırı anları gibidir. Ve genellikle sosyal ilişkiler azdır. Yani böyle kişisel rüyaya başka birilerinin dahil olması, onlarla etkileşim konusu hızlı göz hareketleri olan gece boyu 5 kere tekrar eden REM döneminde azdır. Daha çok rüyalar saldırgandır çünkü beyin çalışmalarında gösterilmiş, bizim öz kontrolümüzü sağlayan, öz farkındalığımızı sağlayan alın beyin bölgesi ya da frontal beyin bölgesi aktivitesi REM döneminde belirgin olarak azalır. Bu normal yaşamda da insanlarda azaldığı zaman antisosyal kişilik bozukluğu, psikopatlık durumları ortaya çıkıyor. Kontrolsüz saldırganlık ve impuls kontrol bozukluğu. Dolayısıyla aslında rüyada da bunun bir çeşit rüya içeriğine de böyle bir yansıması beyinsel olarak ortaya çıkıyor. Aynı zamanda bu REM döneminde bizim korku kaygı merkezimiz var. Amigdal çekirdek dediğimiz iki tane beyinde hücrelerin bir araya gelip oluşturduğu imece usulüyle kendi aralarında çalıştıkları yapı çekirdek. <clears throat> Bu aslında korku kaygı merkezi özellikle REM döneminde de aktiftir. Yani frontal zayıf, amigdal aktif. Aslında bu panik bozukluğunun da nedir? Temel özelliğidir. Konumuz değil ama ona benziyor birazcık. Kaygı, endişe, duygusal yoğunluk dolayısıyla REM dönemlerinde eşlik eder. Saldırganlık, öfke, kavga, şiddet ve buna eşlik eden yoğun duygusal Rüya içeriği ve bedene de yansır bu tabii. Nabzı yükselir kişi uyanınca, işte kalbi çarpıntısı olur, tansiyonu yükselir, terler içerisinde uyanır. Bu tamamen genellikle REM döneminde olan bir şey. Non-REM döneminde ise rüyaların içeriğinde genellikle benlik, arkadaş canlısıdır, sosyal ilişkiler vardır. Yani daha çok böyle soft, yumuşak rüyalar içerir ve %90 rüyalar bu şekildedir. Bu dönemde non-REM dönemindeki bu sosyal etkileşimi içeren yumuşak, soft rüyalara tahmin edeceğiniz üzere non-REM'den farklı olarak frontal beyin kabuğu, yani bizim sosyal beynimiz, kendimizi başkası yerine koyma, kendi öz farkındalığımız, kendimizi üstten izleme beyin bölgesi <clears throat> daha çok aktiftir ve böylece rüya içeriği de saldırgan ve aktif şey olarak rüya içeriği de saldırgan ve ne derler, şiddet içermeyen unsurlar içerir. Daha yumuşak bir rüya içeriği ortaya çıkar. Tabii bu benlik algısı rüya içerisinde <clears throat> farklı seviyelerde olabiliyor. Benlik algısı ile ilgili, yani rüyada kişinin kendine farkındalığı, hatırlayınız şeyi, Inception filmini ya da tekrar izleyiniz. Orada rüyada olup olmadığını anlamak için bir topaç çeviriyordu. Ama bunu yapabilmesi için de, yani ben rüyadayım şu anda ve rüyada mıyım, rüya içinde rüyada mıyım? Onun için topaçı çevirme farkındalığını ve rüya içinde olduğunu fark etmen gerekiyordu. O topaçı çevirerek o farkındalığı elde edebiliyordu. Bununla ilgili aslında yıllar önce 1980'lerde ölçekler geliştirmiş. Yani kişinin kendisinin rüya içerisinde farkındalığını ölçmek için. Bu lucid rüya içinde geçerli. Bu rüya içerisindeki farkındalık aşama aşama artıyor ve ilerleyebiliyor. Bu aslında birazcık da kişinin biyolojik yaşamında, işte anne karnından, işte erken çocukluk aşaması, ergenlik aşaması, erişkin aşamasındaki bizim öz farkındalığımıza çok benziyor ya da farkındalığımıza, benlik farkındalığımıza benziyor. Bunun en alt aşaması zemin seviye ya da birinci seviye diyebileceğimiz seviye. Burada rüya gören kişi rüya gördüğünün farkında değildir. Çoğumuz zaten böyleyizdir. Aslında bu anne karnındaki bebek de rüya görür ve anne karnı ve yeni doğan dönemindeki bebeğin uyanık olma ve farkındalık haline çok benziyor. Uyanık ama farkındalığı olmayan bir deneyim. Aynı rüyada da böyle olabiliyor erken dönemde. <clears throat> İkinci aşamada rüya gören kişi rüyaya katılır ve bu erken çocukluk dönemi deneyimi gibi katıldığını da bilir, yani rüyaya katıldığını. Erken çocukluk dönemi deneyimi gibi diyorum çünkü burada çocuk kalan dünyadan, kendisinin dışındaki dünyadan kendisini ayırmanın, ayırt etmenin farkındalığını kazanmış olduğu dönemdir. <clears throat> Yine bir sonraki aşama, dördüncü aşama diyeceğimiz aşamada rüya gören kişi rüyayı izler, kendisi dışarıdan bir benlik olarak izler ve aynı zamanda da rüyanın bir parçası olduğunu, benliğinin onun bir parçası olduğunu farkındadır. Ve burada benlik hissi oluşur bu dördüncü aşamada. Bu daha çok çocukluktaki ergenlik çağına benzer bir aslında zihin deneyimi ve algı biçimidir. <clears throat> Sonraki aşamada da hatta aynı bu aşamada rüya gören kişi rüyayı izlediğinin ve farkında olduğu için rüyayı gören kişi bir fikir hakkında düşünebilir ve o fikir hakkında rüya içerisinde olduğunu bildiği halde bir fikir üretebilir. Yani onun fikrine de farkında olabilir. Beşinci aşamada da rüya gören kişi benlik olarak rüyaya bilinçli katılır. Bu aslında bizim lucid rüya dediğimiz rüya. Yani bilinçli olarak katılır, rüyanın elemanlarını, rüyanın içeriğini kendi o anki isteklerine göre farkında olarak karar vererek değiştirebilir. Bu rüyada yağmur yağsın diye düşünüp yağmurlu olsun, yağmur yağabilir. Ya da bu Mars'ta geçsin buraya, Mars gezegeni üzerine kendisini mekan olarak algılayabilir. Dolayısıyla bu aslında aşama aşama ilerleyen bir durum ve benlik algısı da bu şekilde ileriye doğru gidebiliyor. Yani aslında kişi kendi rüyası içerisinde rüya gördüğüne şahitlik yapabiliyor ve bunu kendi izleyebiliyor. Tabii çoğu kişi, çoğumuzda bu her zaman olmuyor rüya sırasında ve uyku sırasında. Çünkü rüyadaki izleyici egosunu, benliği kaybediyoruz. Hatta uyanır uyanmaz da hemen bir amnezi, rüya amnezisi denen rüya unutkanlığı ortaya çıkıyor anında. Dış dünyadan herhangi bir uyarana temas ettiğiniz zaman o rüyanın bütün içeriği anında siliniyor. Böyle bir hızlıcana kayboluyor. <clears throat> Evet, böylece <clears throat> Inception filmindeki de o aşamalar, rüya içinde rüya, rüya içinde rüya katman olarak ileriye gitmenin ne kadar mümkün olacağını düşünebilirsiniz. Tabi burada ego yoksa, yani kendi benliğin, kendi öz farkındalığın yoksa, rüyada olduğunu fark etmiyorsan bir üst aşamalara, üst aşamalara çıkamazsın ve rüya içinde rüya görmek mümkün olmayabilir. Tabii ki özellikle lucid rüya sırasında ne oluyor? Kişi kendi Bir sahne var, görsel rüya sahnesi, düş sahnesi. Ondan kendini ayırarak bir benlik ve öz farkındalık olarak sahneyi kontrol ediyor. Yani sahne dramasının dışına çıkıyor. Adeta bir yönetmen ya da görsel sanat yönetmeni oluyor. Ve rüya gördüğünü biliyor ve aynı zamanda ona müdahale ediyor. Ve aynı zamanda kendi benliğine de dönüş yapabiliyor. Ben buradayım, rüya görüyorum ve rüya benim dışımda olan bir şey. Rüyaya da katılımı dışarıdan sağlanabiliyor. Evet, sizin deneyimleriniz nasıl? Rüya içinde rüya gördünüz mü? Kaç aşamalı benlik hissine ulaşabildiniz rüya sırasında? Evet, yazarsanız yorumlar kısmında diğerleri için de bu en azından paylaşılmış olur ve başka insanlara da en azından yaşadığınız deneyimleri bu vesileyle aktarmış olursunuz. Evet, hoşça kalınız.